Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi günlerden cumartesi, saatlerimiz gece yarısını geçti, sıfır iki kırk ikiyi gösteriyor. Yeni günde bütün arkadaşlarıma her zaman olduğu gibi ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hafta sonunda şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Bir arkadaşıma selam söylemek istiyorum. YouTube'da tanıştım. Yorumlar kısmında sağ olsun telefonumu verdim. Gece, dün gece saat ikiye kadar telefonda konuştuk. Ee, yine Fethiye'de yaşıyor kendisi. Fethiye Dumlupınar Mahallesi'nde ve e, Zeybek halı sahada çalışıyor. E, Orhan Orçun arkadaşımıza buradan selamlarımı iletiyorum. E, saygılarımı iletiyorum ve her zaman da görüşeceğim kendisiyle. Gerçekten çok iyi bir dostum oldu. Çok iyi bir arkadaşım oldu. Orhan Orçun kardeşim. Ee, arkadaşlar analizlerime geçeceğim. Bugün biliyorsunuz Ankara At Yarışları analizimizi vermiştik. Yine akşam İzmir At Yarışları analizimiz, e, birinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi İzmir ikinci altılı ganyan analizimize. Analizlerimize geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum. Ayrıca videolarıma atacağınız beğeniler, yani like'lar çok önemli arkadaşlar. Atacağınız her beğeni, atacağınız her like gerek Google'da gerek YouTube'da bizi ilk sıralara, ilk sayfalara çıkaracaktır. E, çoğu arkadaşımız dinleyip geçiyor veya dinlemeden buralara atlayıp geçiyor. Ama bizim için çok önemli, sayfamızın büyümesi için çok önemli. Biliyorsunuz sizlerden ücret almıyoruz. Sadece sayfamızın kalkınmasında katkı sahibi olmanızı istiyoruz. Gerek abone olarak gerek videolarımıza beğeni atarak kanalımıza destek verebilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben yirmi Haziran iki bin yirmi Cumartesi İzmir ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İzmir'de on bir koşuluk program var. İkinci altılı programın altıncı koşusuyla başlayacak arkadaşlar. Evet, üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Arkadaşlar burada öncelikli ismim yine e, gerek son sekizinciliğini çok beğendim. Sonlarda çok akışlı, çok seri bir şekilde geliyordu. Bugün Sinan Özen idaresinde piste çıkacak. Victoria, Victory Gallop Kalbimdesin orijiniyle de dokuz numaralı Hadsiz işlerinde en çok beğenim kazanan safkan oldu. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak yine. Son yarışında dördüncülerine e, Dördüncüyünü çok beğendiğim bir safkan var. altı numara Red Ranger Atakan Can Dağ Devren idaresinde benim bu koşuda ikinci şans vereceğim safkan olacak yine sekiz numara Alice. Gerçekten işleri çok güzel, işlerini yarışa, yarışa yansıtması durumunda bu koşuda Enis Emre Doğru arkadaşımız idaresinde e, üçüncü şansı safkan olur. Enis Emre Doğru arkadaşımızdan da bu aralar bir patlama bekliyorum. Gerçekten başarılı bir arkadaşımız. Bu aralar özellikle adından sıkça söz ettireceğini umuyorum. Yine bu üç safkan dışına çıkarsa ufak oynayan arkadaşlarım buraya dokuz altı sekiz şeklinde değerlendirebilir. Yine ilk defa koşacak olmasına rağmen Fevzullah Avcı idaresinde piste çıkacak beş numaralı Oghuz Halp isimli safkan. Gerçekten işlerini yarışa yansıtması durumunda burada etkili olabilecek bir isimdir. Yine on iki numaralı Snow Hound isimli safkan da bugün Ali Alpakut idaresinde bu koşunun sürpriz ismi olarak tutuyorum ve ikinci altının ikinci ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı yarışı. Burada banko bir isim vereceğim ve sizlerin de izlemesini istiyorum. Aynı yarışta on üç numara Şehriban da koşuyor ve sizlere banko vereceğim isim on dört numara War Raisin da koşuyor. Arkadaşlar on dört numara War Raisin nasıl bir at, nasıl bir eşkal. Aynı Top Play'e benzettim. Top Play'i hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama bundan yirmi beş sene önce koşan, belki otuz sene önce koşan bir safkandı. yirmi yirmi beş sene önce koşan bir safkandı. Top Play bu safkanın anne tarafından dedesi oluyor. on dört numara War Raisin sonlarda yaptığı inanılmaz bir beden diliyle aynı tank gibi geldi ve rakiplerini geçmeyi başardı. Aynı yarış tekrarlaması durumunda bugünkü Mertcan Çelik arkadaşımız biliyorsunuz çok formda bir isim. Yani özellikle çok başarılı bir jokey. Son zamanlarda adından sıkça bahsettirmese de ben on dört numara War Raisin gibi bir safkanın Mertcan Çelik'in altında devleşeceğine inanıyorum. Ve günün banko ismi olarak on dört numara War Raisin isimli safkanı veriyorum. Bu safkanın da son birinciliğini, son yüz elli metresini izlemenizi istiyorum. Sevgili yarışseverler, bütün yarışı izlemenize gerek yok. Son yüz metreyi izleyin. Size çok şey anlatacaktır. on dört numara War Raisin. Ve ikinci altının üçüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Burada da öncelikli ismim yine son yarışında gerçekten çok güzel bir yarış kazanan Kafkas Şahı'nın tayı iki numara Benli Sultan. Son yarışında şartlı beş yarışı rahat kazanmasını bildi. O gün Taki Efe'yi, Uzuncuk Çiçeği'ni, Ağacebey'ini ve Ildırlı'yı sırasıyla geçti. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde piste çıkacak iki numara Benli Sultan benim ilk şanslı safkanım olacak.
Yine on dört numaralı e, Tahtalı arkadaşlar gerçekten işlerinde adeta uçuyor bu safkan. Yine Mertcan Çelik arkadaşımız binmiş bu safkana. Bugün işlerini yarışa yansıtması durumunda e, etkili olacak bir isim. Dikkat diyorum bu safkana da. Yine kaliteli safkan, beklentileri yüksek olan bir safkan. Turbo'nun tayı bir numara Karadere. Arkadaşlar e, bu safkan da bugün Bekir Mert Mırlık arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Biliyorsunuz bir yarış gördü pandemiden sonra geçen hafta. E, bugün yine e, etkili olacak bir isimdir. Bekir Mert Mırlık arkadaşımızın idaresinde. Yine dört numara Tanker Necla gerçekten çok farklı bir safkan, farklı bir isim. bin iki yüz bir on yedi gibi bir derecenin üzerinde yarışı var daha önce. E, temposunu çok güzel kuran bir safkan. Eğer düzeldiyse, sorunlarından kurtulduysa bugün Mustafa Çiçek idaresinde bu grupta bu mesafede etkili olabilecek isimdir. Yine bu dört safkanın dışına çıkarsa arkadaşlar, dört safkan olarak tutuyorum aslında burayı. Yine üç numara Esmer Göz kalitesiyle değerlendirilmesi gereken bir saf başka isim ve burada büyük bomba patlatabilir bir safkan var. Çağan'ın tayı on üç numara Tilgaremo takibindeki bir isim olduğu için sizlere özellikle bugün vereceğim bu safkanı. Yani ya iki on dört bir dört şeklinde değerlendirebilirsiniz ya da iki on dört bir dört üç on üç şeklinde bütçe durumunuza göre değerlendirebilirsiniz. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Burada da yine kalite olarak ön plana çıkan bir isim var. Özellikle orijini çok güzel Son of Sun Bahama martısı bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak üç numaralı Mestan Efe arkadaşlar gerçekten yarışı kazanmaya yakın görünüyor. Bir önceki yarışında, sondan bir önceki yarışında güzel bir birincilik yapmıştı Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız idaresinde ve pandemiden sonra bir yarış gördü arkadaşlar. Bana göre güzel bir yarıştı. Yine bir saniye kadar, bir saniye bile yoktu, geri bitirdi ama sonlarını özellikle çok beğendim bu safkanın. Çok akışlıydı. Dikkat edin bu safkana. Bugün e, benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine altı numara King of Utkun grubun kaliteli safkanı. İşlerinde özellikle adeta uçuyor. Bugün Mertcan Çelik idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine çimde güzel yarışlar beklediğim safkan var. iki numara Luke Star arkadaşlar bugün üstüne sürekli aynı arkadaşımız biniyor. Mahmut Sava arkadaşımız biniyor. Bugün üçüncü şanslı safkanım olacak ve son isim olarak da dördüncülüğünde çok beğenimi kazanan bir isim. Aprove temsilcisi yedi numaralı Romolo. Bugün Cem Şen idaresinde yine ilk dört safkan içerisinde bulunabilir.
Ve ikinci altının beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle beğendiğim bir safkan var. Esasen Gülen Gül'ün yavrusu. Yani kum pedigrisi var safkanda. Gülen Gül biliyorsunuz kumda acayip bir temposunu kurup gelirdi. Arka arkaya birincilikler serisi yapan bir safkandı. Ama son yarışındaki koşu stili çime de gidebileceğini gösterdi. Beden dili bu safkanın çimde de başarılı koşabileceğini bana kanıtladı. on numara Felsita isimli safkan. Biliyorsunuz ekürü isimler on numara Felsita, on üç numara Sakena isimli safkanla ekürü olarak start alıyor. Bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde ben yarışta kazanmasını bekliyorum. Bu safkanın handikapsız hem de bu safkan bu yarışta. Yine on iki numaralı Mystical Victory grubun kaliteli safkanı. E, sorunları vardı e, arkadaşlar bu safkanın ama kurtulmuş görünüyor işlerinde özellikle. Bugün Barış Kurdu İdaresi'nde yine dikkat edilmesi gereken isim on iki numaralı Mystical Victory. Yine üç numaralı İskender son yarışında sonlara kadar, son yüzlere kadar önünüzü çok sevdi. E, bu yarışta da etkili olabilir. Dikkat diyorum. Mustafa Çiçek idaresinde yine bir numaralı Angelito, yine işlerinde beğenimi kazanan bir başka safkan. Yine Mertcan Çelik arkadaşımız bugün bayağı güzel safkanları seçmiş ve son isim olarak da yine yedi numara Trojan Fly son yarışında özellikle dördüncülüğünde ben çime de giderim dermişçesine koşuyordu. Bugün yedi numara Trojan Fly isimli safkanda dikkat diyorum arkadaşlar. Ve altıganın son ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Arkadaşlar son ayakta esasen bu grubu geçmesini beklediğim bir isim var. Bir türlü istenilen seviyeye gelemedi. Beklentisi çok yüksek bir safkandı. Daha tay böyle kendine gelmeden, tam oturmadan hemen grup iki, grup üç yarışlara çıktı. Ben bazı şeylere karşıyım arkadaşlar. Ee, yani tayın bir kapasitesini tamam gördünüz. İki yarış koştunuz, birinci geldi. E bir şartlı yarışlara, ne bileyim daha kısa vadeli yarışlara çıkarın. E, hemen grup iki on beş Temmuz şehitleri koşusu koştu iki bin on yedide. Daha sonra ikinci İnönü koşusu koştu ve üçüncü ve beşinci geldi bu koşularda. Gerçekten başarılı koştu. Daha sonra sentetikte üç yarış üstte seri yaptı bu safkan. Ama son yarışlarına kadar bir sorun içerisindeydi. Son yarışlarında özellikle bin iki yüz mesafe çim pistte koştuğu yarışta bin iki yüzü bir on doksan üzerinde İlker Soyat idaresinde dördüncü gelen bir numaralı Oğlum Murat sonlarda adeta Tam rolantisi, tam temposunu aldı ve uyanan bir dev oldu arkadaşlar. O anda yarış bitti. Ki Enis Emre, Enis Emre Doğru arkadaşımız gerçekten çok doğru, çok efendi bir arkadaşım, çok çalışkan bir arkadaşımız. Ben bugün bir numara oğlum Murat'ın bu rakiplerini ki son yarışında mesafe bin iki yüzdü. Bu yarışta iki bin, nefesini doğru ayarlaması durumunda, atı iyi saklaması durumunda bu rakiplerini sonlarda yürüyerek ve güzel bir beden diliyle geçmesini de beklemiyor değilim arkadaşlar, bekliyorum. Bugün hatta tercihen tek de tercih edebileceğiniz safkanlar içerisinde görüyorum. Tabii ki at yarışının garantisi yok arkadaşlar. Bunu her zaman dile getiriyorum. Yine dört numaralı Has. Biliyorsunuz safkan da taylığında büyük beklentiler olan safkandı. Sahip değiştirdi. Yaklaşık dört yarıştır, sayın dört beş yarıştır Sebahattin Yavuz arkadaşımız da ama son yarışında gerçekten çimde biraz sanki ayağı acıyormuş gibi geldi. Yani ufak ufak sprint attı. Esas Has gibi gelmedi ama yedire yedire güzel geldi. O yarışta e, Safkan'a Selim İpek arkadaşımız biniyordu. Bu sefer e, Safkan'a e, Muhammed Mir Bilgin arkadaşımızı bindirdi. Umarım Safkan'ı üzmezler ama Safkan normal, güzel Selim İpek arkadaşımız gibi koşarsa yine bu gruba yetecek bir Safkan olduğunu düşünüyorum ama zorlanması takdirinde sanki ufak bir problemi varmış gibi hissettim. Ben bilmiyorum arkadaşlar. E, onun antrenörü, bakıcısı daha iyi bilir. E, yine burada sekiz numaralı Ramfor Rüya arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, yanlış numara söyledim. bir dört dedim arkadaşlar buraya size. Evet. Evet arkadaşlar, doğru söyledim. sekiz numara Ramfor Rüya ve son isim olarak da on numaralı Koçulaş arkadaşlar. on numaralı Koçulaş da özellikle son yarışında beşinciliğe girişinde gerçekten etkiliydi. O yarışı yapması durumunda burada etkili olabilir. Nevzat Avcı idaresinde elli kilo sikleti var. Yani burayı bir tek geçebilirsiniz. Yine bir dört şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yine bir dört sekiz on şeklinde değerlendirebilirsiniz bütçe durumunuza göre sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek verin arkadaşlar. Ayrıca videolarıma beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.